Herkese merhaba, kanalım Yağmur'un Renklerine hoş geldiniz. Bugün benden sürekli istenen videolardan biri telefon kılıfıyla sizlerleyim. Ama bu çoğunlukla YouTube'da izlediğiniz kılıflara benzemiyor. Çünkü bu kılıfın içindeyken siz telefonu kullanamıyorsunuz. Böyle bir olay var ya da bir eksikliği ama bilmiyorum, çok tatlı yani. Ayrıca telefonumun boyutu benim güneş gözlüğümün boyutuna uyduğu için güneş gözlüğü kılıfı olarak da kullanmayı düşünüyorum. Ayrıca bunun nasıl şablonunu oluşturacağınızı, nasıl yapacağınızı adım adım anlattığım için bunu isterseniz kalemliğe bile çevirebilirsiniz. Tablet kılıfına çevirebilirsiniz. Hatta yani böyle çok çok abartıp laptop kılıfı bile yapabilirsiniz. Her şeyi bir kılıf uydurabilirsiniz bu şekilde. Çünkü şablonu çok ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Eğer farklı şekiller, gözler, kulaklar falan e, düşünüyorsanız onları da şablonu nasıl yaptığımı anlatışımı tekrar tekrar izleyerek ha evet ben de o zaman böyle yaparım diyebilirsiniz. Yani sadece bunu nasıl yaptığımı değil, bu tarz bir şeyi nasıl yaptığımı öğrettiğim bir video. Umarım beğenirsiniz ama ben bu kılıfı hediye ediyor olacağım size çekilişle. Ee, bunun yanına birkaç malzeme daha ekleyeceğim. Kendin yap malzemeleri, e, bayağı başka sürpriz bir şeyler. Ama onun için çekilişe katılmanız lazım. Yani aşağıya yorum bırakmanız gerekiyor ve videoyu beğenmeniz gerekiyor. Şimdi gelin ve bu kılıfı nasıl hazırladığımı sizlere de göstereyim. Hem şeklimi hem de kullandığım keçenin renklerini göstereceğim size. Şimdi alt taban rengini açık bu pembeden yapıyorum. Bu kulağının dış kısmı böyle saç gibi böyle çizdim. Orayı mor renkte yapıyorum. Bu kulağın iç kısımları, elleri, ayakları da bu koyu pembeden yapıyorum. Ve bu gözün arkada kalan kısmını siyah, içindeki bu minik yuvarlakları da beyazdan yapıyorum. Telefonunuzu bir kağıdın üzerine koyun. Kalemle etrafından çizin. Ama bu kılıf olacağı bunun içine gireceği için bunu göz kararı şöyle biraz daha büyütün. Bunun kumaş olduğunu düşündüğünüzde dikişleri falan da ekleyince içine rahatlıkla girebilecek konumda olacak. Kulakları için şöyle şöyle çizin. Kulağın iç kısmı. Bunu da çizdik. Bir de ben böyle bir saç yapmıştım buna. Onu da böyle ekledim. Böyle gözleri beyaz olan, siyah olan Beyaz. Bu da böyle parıltı gibi oluyor gözlerinde ya kavailerin. Onu bu şekilde. Daha büyük yapabiliriz. Şu an bakmayın, yamuk yumuk yaptım. Bunları da kalemle ekleriz. Böyle minik bir burun. Minik şirin bir ağız. Bunları da kalemle yapacağız. Elleri, bu çizgileri de kalemle yaparız. Patileri, ayakları. Önce böyle yapıyorum ben bu tarz şeylerde. Bakın sonra böyle. Sonra da böyle. Daha kolay çizersiniz bu şekilde. Ölçüyü alın, keçenin üzerinde işaretleyin. Düzgün çizgi çizin, iki noktayı işaretlemeyi unutmayın. Çizgileri birleştirin ve kesin. Şöyle. Şurada falan bitiyor. Üst üste geliyor şu kısımda. Ama bunu e, arka tarafa doğru kapak gibi ben yine bırakmak istiyorum. Ağzı açık kalmasın. Buraya da bir cırt cırt yaparız. Ön tarafa da bu sevimli hayvancı yapacağız. Dikme işleminden çok anlamadığım için ben bunu e, kameranın karşısında beceremeyeceğim. O yüzden dikkatli bir şekilde bakarak yapacağım. Kameraya gösteremiyorum o esnada. Dikeceğim yani. Diktim ve geldim işte. Bakın telefonun içine gayet güzel bir şekilde giriyor. Kapak kısmı da bırakıldı. Ama yamuk biraz, orayı düzeltiyorum. Kapak ve arka tarafta kalan keçeyi iğneliyorum. Çünkü kıpırdarsa ön tarafı yaparken böyle karışıklık olabilir. Kağıttaki kulak ve saçlı kısmı kesiyorum. Buraya iki kat keçe yapacağım çünkü kalın olmasını istiyorum. Yapıştırıcıyı bir tarafa bolca sürüyorum ve katlıyorum, bastırıyorum ve iyice kuruması için bir kenara koyuyorum. Diğer işlemleri yaptıktan sonra buraya döneceğim. Şimdi göz kısmının şeklini kağıt üzerinde düzenliyorum. Daha böyle yuvarlak yapmaya çalışıyorum. Daha büyük yapmaya çalışıyorum. Ondan sonra karar verdiğim çizgi üzerinden kesiyorum. Siyah keçenin üzerine koyuyorum ve beyaz kuru kalemimle etrafını çiziyorum. Belirgin değilse kağıdı kaldırdıktan sonra o beyaz çizgiyi belirginleştiriyorum ve öyle kesiyorum. Eğer daire şablonunuz varsa bütün yuvarlakları böyle de yapabilirsiniz. Benim sonradan aklıma geldi böyle bir şablonum oldu. O yüzden beyaz taraflarını şablon üzerinden seçerek yaptım.
Ayak kısmını çizdiğimden biraz daha büyük yapıyorum. Çünkü çok küçük çizmişim. Kestikten sonra çizimle böyle daha düzgün yapıyorum. Ve kağıdı tekrar çizdiğim üzerinden düzeltilmiş şekilde kesildikten sonra keçenin üzerine çiziyorum ve kesiyorum. Ellerinin olduğu kağıdı da kesiyorum ve keçenin üzerine çiziyorum ve tekrar keçemi kesiyorum. İki kat katladığım keçenin üzerine kağıt kalıbımı koyuyorum ve etrafından çiziyorum. Ve kesiyorum. Kulaklarının iç kısmının şablonunu da kesiyorum. Keçenin üzerine kağıdımı koyup etrafından çiziyorum. Sonra da keçemi kesiyorum. Yapıştırma zamanı geldi. Önce saçlı kısımdan başlıyorum. Yani en büyük parçamdan. Silikonla yapıştırıyorum bu arada. Ama herkesin silikonu yoktur diye uhuyla bir denedim. Maalesef olmadı. O yüzden silikonla yapmak zorunda olacak burada. Veya ben çok iyi dikiş yapıyorum diyorsanız dikebilirsiniz. Gözlerin siyahlarını yapıştırıyorum. Elleri yapıştırıyorum. Ayaklarını yapıştırıyorum. Gözlerin beyaz kısımlarını yine yapıştırıyorum. Ve kulaklarını yapıştırıyorum. Daha sonra böyle kenarlarına bakıyorum. Böyle kıvrılıp böyle çirkin gözükecek bir yerler var mı? Oralara böyle çok incecik silikon sürüp yapıştırıyorum. Şimdi bıyık, burun ve ağız kısmı var. Önce kurşun kalemle yapın. Emin olun nasıl bir şey çizeceğinizden. Daha sonra kalıcı bir siyah kalem, keçeli kalem olabilir burada. Pilot kalem de olabilir. Ellerine de böyle iki çizik atıyorum. Kapak için minik bir cırt cırt kullanacağız demiştim başta. Onu silikon tabancasıyla yapıştırıyorum. Cırt cırt nereden bulacağız Yağmur abla? Yorumların şu an gözümün önüne geldi resmen. Tuhafiyede bulabilirsiniz. Tuhafiyeyi bilmiyorsanız bir büyüğünüze sorun. Cırt cırt nereden bulabiliriz diye onlar mutlaka size yardımcı olacaklardır. Ama yoksa da üzülmeyin, bir şey olmaz. İşte kılıfım da böyle tamamen bitiyor.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yapabileceğiniz güzel bir şey olmuştur. Eğer dikiş konusunda sıkıntı çekerseniz bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz. Ben de dikiş konularında pek iyi değilim. Kameranın karşısında yapamadım o yüzden. Çünkü böyle böyle diktim resmen. Baya böyle yakınlaş. Tam o kadar değil, abarttım. Böyle yaptım. Ama benim kamerada video çekmem nasıl biliyor musunuz? Böyle. Böyle de hiçbir şey göremiyorum. Kalemle mesela böyle çiziyorum falan. O yüzden dikemezdim karşınızda. Ben de ne yaptım? Televizyonun karşısında yaptım. Bu arada Doraemon'du galiba adı. Onu izledim. İlk defa izledim o çizgi filmi. Ama böyle okul öncesi ve ilkokul bir veya hani bilemedin ikinci sınıfların izleyebileceği bir şey. Yani ya da benim izlediğim bölüm çok çocuksu bir bölümdü. Bilemiyorum. Ee, onu izlemiştim yani. Öyle söyleyesim geldi. Eğer hala kanalıma abone değilseniz hemen aşağıdaki fotoğrafımın üzerine geldiğinizde abone ol butonu çıkıyor. Ona basarak abone olabilirsiniz. Hala beğenmediyseniz beğene basmayı da unutmayın. Ayrıca yanda sizin için önerdiğim videolar var. Onları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hayata ve kendinize renkli bakmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.